Merhaba arkadaşlar, 5. sınıf bilim uygulamaları dersi 2. dönem 2. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Daha önce bir video yayınlamıştım. Bu da ikincisi arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. Doğada meydana gelen can ve mal kaybına neden olan olaylara doğal afet diyoruz arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. İkinci soru. Oda sıcaklığında açıkta bırakılan yiyecekler çok kısa sürede tadını, kokusunu kaybedip bozulmaktadır. Besinlerin bozulmasına sebep olan canlılar hangi canlı grubuna ait olabilir? Tabii ki arkadaşlar mikroskobik canlılar, yiyeceklerimizin üzerinde bulunan mikroplar uygun ortamları bulduğu zaman hızla çoğalıp yiyeceklerimizin bozulmasına sebep oluyorlar. Cevabımız C. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisinde üreme tipi diğerlerinden farklıdır? Bakalım burada bize bitkiler verilmiş. Gül çiçekli bir bitkidir arkadaşlar. Lale yine aynı şekilde çiçekli. Eğrelti otu çiçeksiz bir bitkidir. Papatya yine çiçekli bir bitkidir. Eğrelti otu çiçeksiz bir bitki olduğu için üreme tipi diğer 3 çiçekliden farklıdır arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Dördüncü soru. Kuvvetin büyüklüğü içlerinde esnek sarmal bir yay bulunan dinamometrelerle ölçülür. Bu sarmal yayın hangi özelliği ölçüme etki etmemektedir? Buna dikkat ediyoruz. Cinsi tabii ki etkiler arkadaşlar. Örneğin çelikten yapılan bir dinamometre ile bakır yaydan yapılan bir dinamometre farklı miktarları ölçebilir. Rengi etkilemez arkadaşlar. Çünkü yayın renginin ne olduğu ölçeceği özelliği etkilemiyor. Cevabımız B. Bakın kalınlığı ve boyu etkileyebilir. Çünkü bu o yayın ölçebileceği değerleri etkiler. En uygun cevap B şıkkı. Beşinci soru. Aşağıdaki olaylardan hangisi hal değişimine örnek olamaz? Hal değişimi diyor. Buna dikkat ediyoruz. A. Suyun kaynaması sonucu gaz olması. Bakın sıvıdan gaz hale geçmiş. Bu örnektir. B. Suyun ısı vererek donması. Bakın yine donma hal değişimi doğru. C. Su buharının su damlacıklarına dönüşmesi. Bu da yoğuşmaya örnektir. Bu da doğru. Isıtılan bakır tavanın genleşmesi. Bu ısının etkisiyle hacminin artmasıdır arkadaşlar. Hal değişimi değildir. Cevabımız D şıkkı. Altıncı soru. Işığın yayılması ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur? 1. Her yöne yayılır. Doğru. 2. Eğrisel yolla yayılır. Yanlış arkadaşlar. Doğrusal olarak yayılır. 3. Işın çizgileriyle gösterilir. Bu da doğru. Cevabımız 1 ile 3. B şıkkı. 7. soru. Aşağıdakilerden hangisi heyelandan korunmak için alınması gereken önlemlerden biri değildir? A. Doğal bitki örtüsü korunmalıdır. Evet. Özellikle ormanları korumalıyız ki arkadaşlar toprak kaymaları, heyelanlar fazla olmasın. B. Evlerin çatıları güneş panelleriyle kaplanmalıdır.
Bu daha çok elektrik üretme ile alakalı arkadaşlar. O yüzden heyelanla bir bağlantısı yok. Cevabımız B şıkkı. Bakın diğer şıkları incelediğimizde bitki örtüsü zayıf olan yamaçlar ağaçlandırılmalı. Az önce de söyledik. Ağaçlar heyelanı büyük ölçüde engeller. D. Heyelan tehlikesi olan yerlere istinat duvarları yapılmalıdır. Yol kenarlarında arkadaşlar tepelik alanlara bakarsanız küçük duvar örerler. Buna istinat duvarı diyoruz. Bu da alınacak önlemlerden bir tanesidir. 8. soru. Verilen açıklamalarda boş bırakılan kısımları tamamlamak için aşağıdakilerden hangisi kullanılmaz? Bitkinin üreme organı çiçektir arkadaşlar. Bu gitti. Bitkinin dik durmasını sağlar. Gövde yazalım. Fotosentezle besin üretilmesini sağlayan kısım o da yapraktır arkadaşlar. Bakın ne oldu? Kök dışarıda kaldı. Cevabımız A. 9. soru. Kuvvetin birimi aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki kuvvetin birimi Newton arkadaşlar. Cevabımız C. 10. soru. Aşağıdakilerden hangisi hem hava hem de su sürtünmesine göre tasarlanmıştır? A. Uçak. Arkadaşlar uçaklar sadece hava sürtünmesi. Yelkenli tekne. Bakın buradaki yelken kısmı havayla sürtünmeyle alakalıdır. Tekne kısmı da suyla alakalıdır. O yüzden cevabımız B şıkkı. 11. soru. Hal değişimi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A. Katılar ısı aldığında eriyebilir. Evet doğru. Örneğin dondurmamız ya da katı yağlar bu şekilde olabilir. B. Sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır. Evet bu da doğru. C. Yoğuşma sıvının ısı almasıyla gerçekleşir. Yanlış arkadaşlar. Yoğuşma ısı verme ile olur. O yüzden cevabımız C. 12. soru. 5. sınıf öğrencilerinin çevre kirliliğini önlemeye yönelik sunduğu aşağıdaki önerilerden hangisi yanlıştır? A. Yağ atıkları lavabolara dökülmeli. Hayır arkadaşlar, bu çok yanlış bir davranış. Yağlar maalesef sularımızı ve toprağımızı kirletmekte. O yüzden mümkün olduğunca dökmüyoruz arkadaşlar. Bunu daha çok belediye gibi bazı firmalar topluyor. Cevabımız A şıkkı. 13. soru. Aşağıdaki örneklerden hangisi süblimleşme olayına örnektir? Süblimleşme arkadaşlar katı maddelerin ısı alarak direkt sıvı olmadan gaz hale geçmesi olayına diyoruz. A. Kolonyanın buharlaşması. Bakın bu buharlaşma demiş zaten. Yanlış. B. Islak havlunun kuruması. Bu da yine buharlaşmayla olur. C. Naftalinin gaz haline gelmesi. Evet, naftalin lavabolara attığımız arkadaşlar bu şekere benzeyen bir madde. Dikkat edin, şeker değil. Zamanla küçülür. Çünkü direkt katı halden gaz hale geçer. Cevabımız C şıkkı. 14. soru. Işınların şekildeki gibi düzgün yansıma yaptığı bir yüzey aşağıdakilerden hangisi olabilir? Tabii ki parlak bir yüzey arayacağız arkadaşlar. Halı olamaz, asfalt olamaz, tahta olamaz. Bakın durgun su, buna güzel bir örnek. Cevabımız D şıkkı.
15. soru. Aşağıda verilen atıklardan hangileri toprakta diğerlerinden daha uzun süreli ve kalıcı kirliliğe sebep olmaktadır? Ev atıkları, gazete, bunlar çok fazla kalmıyor doğada. B. Pet şişeler, plastikler, evet maalesef binlerce yıl arkadaşlar doğada kalabiliyor. Cevabımız B şıkkı. 16. soru. Şekildeki elektrik devresinde ampullerin parlaklığını arttırmak için aşağıdakilerden hangileri yapılmalıdır? 1. Ampul sayısı arttırılmalı. Arkadaşlar ampul sayısını arttırırsam artık pilimin gücü yetmeyeceği için parlaklık azalır. O yüzden yanlış. 2. Pil sayısı arttırılmalı demiş. Evet, ben buraya bir pil daha eklersem üreteceğim elektrik de artacağı için parlaklığımız artar. Doğru. 3. Ampul sayısı azaltılmalı. Evet, ben buradan bir ampul çıkartırsam artık pilimin gücü bu ampule daha iyi yeter. O yüzden parlaklık yine artar. Cevabımız 2 ve 3, C şıkkı. 17. soru. Hipotez: bir elektrik devresinde ampul sayısı değişirse parlaklığı da değişir. Verilen hipotezi test etmek için yukarıdaki düzeneklerden hangi ikisi kullanılmalıdır? Arkadaşlar bu tür düzenek seçme sorularında araştırmak istediğim özellik farklı olacak. Geri kalan özellik aynı olacak. Bakın ne diyor? Ampul sayısı değişirse, yani ampul sayısı farklı iki şekil alacağım. Ancak pil sayısı aynı kalacak. Ona dikkat ediyoruz. O yüzden bakalım ampul sayısı farklı olanlar. Bakın bununla bunu alabilirim. Ama bakın ne oldu? Pil sayısı da farklı. O yüzden bu ikisini alamam. Aynı şekilde bakıyorum. 1 ile 3'ü alabilirim. Evet, 1 ile 3'ü alırsam bakın ampul sayıları birinde bir, diğerinde 2. Bu doğru. Bakın pil sayılarında aynı olması gerekiyor. Bu da doğru. Cevabımız 1 ile 3, A şıkkı. 18. soru. Verilen özelliklerden kaç tanesi maddenin ayırt edici özelliklerindendir? Erime sıcaklığı evet. Kütle ve hacim hayır. Renk ve koku hayır. Sertlik ve yumuşaklık hayır. Bunlar bütün maddelerde aynı da olabilir, farklı da olabilir ama erime sıcaklığı saf maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Cevabımız A. 19. soru. Ay tutulması ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur? 1. Güneş, Dünya ve Ay aynı doğrultudadır. Evet doğru arkadaşlar. Güneş, Dünya ve Ay, bakın ay tutulması dediği için ay burada olacak. Bu güneş, bu dünya, bu da ay. Bakın üçü de aynı doğrultuda, doğru. 2. Ayın gölgesi dünya üzerine düşer. Yanlış arkadaşlar. Dünyanın gölgesi ay üzerine düşer. 3. Güneş ışık kaynağı, dünya opak maddedir. Evet bakın ışık kaynağı güneş, dünya opak madde ve gölgesi ayı kapatıyor. O yüzden bu da doğru. 1 ile 3, B şıkkı. 20. soru. Aşağıdaki devre elemanlarından hangilerinin sembolle gösterimi yanlış verilmiştir? 1. Ampul bakın doğru verilmiş. Kablomuz doğru verilmiş. Pilimiz yanlış verilmiş arkadaşlar.
Anahtar da yanlış. Yani pille anahtarı yer değiştirmesi gerekiyordu. İkisini de yanlış vermiş. Cevabımız 3 ve 4 C şıkkı. Yazılı çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.